Sevgili izleyenlerim, evet, Manastır köyümüzden, Yeşilyurt köyümüzden herkese merhaba. Köyümüzün şöyle geldik, hatim duası yapıldı, ben ona yetişemedim. Biraz hayıflanıyorum ama yatsı namazımıza yetişti. Şu anki de hatim neyi bu?
O hatimi yaptıktan sonra burada cemaat olarak böyle toplanıp yani onu yapıyoruz.
Deyip gülüyorsunuz öyle. Tabii yani. Tabii.
Burada çayımızı içiyoruz işte.
Evet, şimdi
Hatim yemeği gibi bir şey yapıyoruz.
bu bizim kültürümüz. Bu bizim kültürümüz. Gerçekten Bayburt'un kültürü, örnek bir kültürümüz var ilimizin. Şimdi bir iki cümleyle ben bunu ifade etmek istiyorum kültürümüzle ilgili. Bir millet her yeni nesilde yeniden doğar. Atasından aldığı kültürünü yeni nesile aktarmayan milletler yok olmaya mahkumdurlar. Bir milleti yaşatan, ayakta tutan ise binlerce yıllık süzme süzme gelen gelenek ve görenekleridir. Bu ecdadımızdan gelen değerlerimizi yeni nesile aktarmak ise biz büyüklerin görevidir. Kültür, Bayburt'ta bale gösterisi yapmak, arada bir konsere gidip hava atmak değildir. Çağdaşlık ilimizin Çoruh boyunda köpek gezdirmek ise hiç değildir. Biz Bayburtlara yakışanı yapıp çocuklarımızın farklı kültürlerden etkilenmelerinin önüne geçmek için yeni nesillerimizi inancına bağlı, vatanına, ezanına, Kur'an'ına, devletine, milletine, bayrağına bağlı bir terbiyeyle yetiştirmek zorundayız biz. Bizler ceddimizden aldığımız değerlerimizi köprü olup yeni nesillere devretmek mecburiyetindeyiz. Evet, Bayburtlular olarak biz de şu an tam da bunu yapıyoruz işte. Şimdi sağ başımızda imamımız var. Ben mikrofonu ona verip bu şu anki buradaki etkinliğin nedenini, sebebini ondan alalım. Bakalım ne söyleyecek bize. Bir isim soy isimle tanıtalım kendimizi.
Öncelikle hoş geldiniz Bahattin Bey.
Teşekkür ederim.
Ben Yeşilyurt Köyü İmam Hatibi İsrafil Demirel. Bayburt Devetaşı Köyü'ndenim. Demirözü Devetaşı Köyü'nden.
Bizim büyüklerimizden süre gelen geleneklerimiz, göreneklerimiz var ve o gelenekler, görenekler çok güzel. Ama siz de bu işi yapan birisi, yayıncılığı yapan bir kimse olduğunuzdan dolayı da görüyorsunuz ki artık eskisi gibi köy konakları kalmadı. Bizim konak kültürümüz kayboldu. Eskiden bir köyde 3-5 tane konak odası yanar. İşte yaşlılar, orta yaşlılar, gençler böyle otururdular. Ve ne yazık ki yani üzülüyoruz bu duruma. Yeni nesil bunlardan mahrum. Nasıl mahrum? İşte telefon, internet bağımlısı, esiri oldu. İnsanların birbiriyle bağlantısı, birbirine karşı hoşgörüsü hepsi kayboldu. Eskiden ne vardı? Saygı, sevgi. İşte bu örf adetlerimiz, o konak odaları o sevgiyi, saygıyı, birbirine kaynaşmayı, hürmeti devam ettiren unsurlardandı. Ama işte o konak odaları kaybolduğundan dolayı ne oldu? O özelliklerimiz toplum olarak kaybettik. Bizler de işte hem Allah'ın kelamı, Kur'an'ı dillendirmek, camilerimizde onu okumak. Çünkü Hazreti Osman Efendimiz ne buyuruyor? Benim en kara günüm hangisidir diye sorarsanız Kur'ansız geçen günümdür buyuruyor. Biz de hem o Kur'ansız kalmamak için o Kur'an'ın nurundan, feyzinden, bereketinden istifade edebilmek, hem de işte en azından kışın bu uzun gecelerde toplum olarak, köylü olarak bir arada olmak, birbirimizle kaynaşmak, en azından o konak kültürünü kaybettikse bile onu ne yapmak? Bir nevi de camilerimizde böyle hatimlerle, Kur'anlarla onu devam ettirmek ve bundan da çok mutluyuz. Yani o tabii biz hatim bitirdik.
Yani şu an biz hatimi indirdik.
İkinci hatimimizi bitirdik.
Konuyu orayı bir özetle bize.
Hatimimizi yaptık, duamızı yaptık ve ondan dolayı da her hatim bittiği zaman ne yapıyoruz?
Yaptık.
Burada bir cemaatimizle çayımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz. Öyle bir güzel ortam oluşturuyoruz. Yani şu anda oradaki, o buradaki bulunmamız hatim çayı.
Güzel bir şey. Hatimin sonucu.
Hatim çayı, hatimin sonucu yani.
Ya bu da çok güzel bir şey.
Evet tabii.
Yani evet, sonuçta bütün köyümüz burada.
Bütün tabii köyümüz.
Gerçi kimse yemeden bize de dönüp bakmıyor ama olsun.
Dönüp bakmıyor. <laughs> Olsun. <laughs>
Şimdi ben tabii ki mikrofon tutarak şöyle bir turlayacağım.
Evet. Evet. Tabii. İnşallah.
Ama hoca senin yanında ben de şöyle söyleyeyim. Sevgili izleyenlerim, benim kardeşim çok güzel söyledi. Bizim bu oda kültürümüz küçüklerin büyüklerin yanında yetişmesine sebep olurdu. Terbiyesini almasına, oturup kalkmasına, büyüklere hizmet etmesini öğrenirdi. Bizim için buralar bir kültür okuludur. Hocama ben de onu söyleyerek teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun. Şimdi bir hacı gördüm ben az önce, namazdaydı. Ha orada. Şöyle bir gelim. Bu hacıma günüzün de resmini çektim ben. Hacım, kardeş, isim soy isim nedir?
Sefa geldin.
Allah razı olsun.
YEŞİLYURT köyünden Nurullah Aktürk.
Kardeş, nasıl gidiyor köyde hayat? Önce onu
Çok güzel gidiyor. Allah'a şükürler olsun.
şükürler olsun. Peki bu tür etkinlikler nasıl?
Bu tür etkinlikler çok güzel. Çok güzel. Allah sebep olanlardan razı olsun.
Tabii.
He.
Bütün cüzler okundu.
Evet, sizler okundu.
Kur'an hatmi yapıldı. Duası da alındı.
Evet, evet, evet.
Evet. Buradan da ben şunu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Bu caminin efendim yapılmasına neden olan hayırsever hemşerimi de burada ben unutmuyorum. Allah kanı kanı rahmet etsin, hayrını kabul etsin diyek kardeş şöyle bir iki cümleyle alın. İsim soy isimle.
YEŞİLYURT köyünden Sinan Yanık.
He kardeş.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Büyüklerimizin yaptığı cüz hatminden sonra hep komşular bir arada toplandık. Sohbetimizi yapıyoruz. Yaş olarak ben biraz daha ufak olduğum için teşekkür ediyoruz büyüklerimize.
Ufak sen misin? Saçlar bembeyaz.
Saçlarım beyaz olabilir, yaş ufak.
Yaş ufak.
Evet.
Peki bu arada dışarıdaki köylülerimize de selamı unutmayın kardeş. Tabii, onlara selamı da söyleyin yani. He, böyle sıradan sıradan böyle bir geçelim. Bir selam alın herkese.
Yeşilyurt'tan Selami Aygünoğlu. Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok memnun olduk. Çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Eyvallah.
Sağ olun.
Dışarıdaki hemşerilerimize selamın olsun.
Evet benim kardeşim.
Yeşilyurt köyünden Talip Tosun. Burada cüz hatmine geldik. Dışarıdakilerine selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkür ederim.
Şu bizim konak kültürümüzü, oda kültürümüzü nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel, çok güzel bir gelenek.
Bayburt'ta has bir şeydir bilirsiniz.
Bayburt'a has, evet Bayburt'a has çok güzel bir geleneğimiz var.
Evet. Evet.
Katılmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah devamı gelecek.
Yani bütün komşular şu an bir arada, bundan daha mutlu ne olabilir?
Evet. Evet, inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet benim kardeşim.
Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun.
Yeşil Köyü'nden Asef Akbal.
Evet.
Sağ olun, var olun, geldiniz, görüştük. Burada hep bir hatim duamızı aldık.
Aldık.
Beraber birbirimize kenetlendik hep köylü olarak. Dışarıdakilerine de bizlerden buralardan selamlar olsun. Dosta, ehbaba, bütün hepsine teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkür ettim. Şimdi biraz daha yaşlılara farklı sorular sormak niyetindeyim kardeş. Seni de tanıyalım, sana zahmet.
Ben Celal Aktürk, Yeşilyurt köyünden.
Heh.
Hoş sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
İkinci hatmimizi yaptık. Allah ömür verirse devam edecek bu böyle.
İkinci, devam edecek Ramazan'a kadar devam.
Evet, evet. He, inşallah, he, inşallah Allah can sağlığı verirse.
Allah kabul etsin.
Canı sağ olanlar katılsınlar inşallah.
Manastır köyümüzün kardeş hayvancılığıyla ilgili ne dersin? Şöyle oraya da bir girin ben. Derdiniz, durumunuz nasıldır?
Vallahi hayvancılık yani bu her şeyi biz parayla tedarik ediyoruz yani. Soğusu, otu, samanı, o yemi onları hepsini şeyle alıyoruz yani.
Hı. Evet. Sizin otlaklarınız da güzel.
Hayvancılık. Otlaklarımız da güzel, he, koyun yoktur şu anda köyde.
Ekim biçim.
Bir iki kişi de var sadece.
İki tane ahırız varmış koyun. Giremedik, evet.
Koyun evet, he, iki tane koyun var, evet.
İki ahırımız varmış.
Öbürleri hayvancılığıyla uğraşıyor. Kendi 6 ay içeride, 6 ay dışarıda o şekilde koyunculuk, o şey, hayvancılık devam ediyor yani. Ne kadar kar olur, ne kadar olmaz.
Peki kardeş. He.
Onu da sonra şişi bitti.
Çoroş koşuyor musunuz kardeş?
O bizim çocukluğumuzdaydı. <laughs> Sonra şişi bitti. He, koştuk biz onu.
Koştunuz yani.
Koştuk, evet, koştuk.
Çoroş kaç öküzlüydü?
Ya o dört öküzüdü. Sonuç dedim mi dört öküzü.
Dörtlüydü. He.
He, dört öküz olur. Daha çok olanlar, biraz daha iyi olanlar altıda.
Pulluk o zaman, demir pullukta.
Pulluk, evet, demir pulluk, dörtlük, altılık pulluklar vardı.
Pullukta. Evet.
Evet.
Eskiler mi güzel, şimdi mi güzel?
Ya teknik olarak şimdi eskilerde daha o şeydi, biraz daha bereketli miydi diyelim. He?
Bereketliydi.
Bereketliydi.
Gübre yoktu. Her şey organikti.
Gübre yoktu, evet, evet, evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettiğim, sağ olasın, var olasın.
Siz de sağ olun. Evet hemşerim. Tamam ha, seni geçtik. Hadi geçtik ha, seni geçtik kardeş. Tamam olsun. Olsun. <laughs>
Yeşilyurt köyünden Salih Salman. Ben Bayburt merkezde oturuyorum.
He benim kardeş.
Duyduk hatim varmış. Koşarak geldik.
Koşarak geldiniz benim gibi.
Sevabından faydalanmak için bütün dışarıdaki hemşerilerimize, köylülerimize selamlarımız olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Onların adına aleyküm selam. Aleyküm selam. Peki. Buradan geçek. Peki onu da geçtik. Ha.
Murat Akceylan.
İşte <laughs> yani o kadar yani.
Bir selam söyle kardeş.
Evet, dışarıda benim çok insanım var. Hepsine selam söylüyorum.
Evet.
Tamam mı?
Peki. Peki zorlamak yok. Zorlamayacağım. Kimseyi zorlamayacağım. Hep böyle sıradan senden tanışmadık kardeş.
YEŞİLYURT köyünden Metin Akbal. Dışarıdaki dostlara selam olsun. Hatimimizi yaptık, duamızı aldık. Devam, Allah razı olsun.
Onları da dua et öyle kardeş.
Ettik, herkese ettik.
Ah bak size de dua etmişler dedi.
Depremdekiler.
Peki geçtim. Geçtim kardeş.
Bu arkadaşımız çok değerli bir arkadaşımızdır. Bunu önce bir konuştur.
Ya şimdi az durun. Mahu Ağa nerede? Kim Mahu Ağa?
Anlatma bir sefer.
Ya oldu mu bu şimdi? Yani bu olmadı. Mahu Ağa'yla tanışmayı gerçekten istemiştim. Kardeş hele bir değil, bir selamıyla al.
Bizim köyde 1200 davar, 1400 davar çıktı. Şimdi o davar yok. Şimdi o mal yok. Davar yok.
He.
Bu var.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ha. Ben anlamadım. Anlayana ne mutlu.
Eskiden bizim köyümüzde 1400 koyun var idi. Şimdi bir tane yok. Bir iki kişi de var. Yani milletin avaralığının hesabını yap.
Eskiden 1400 koyunumuz vardı.
Var he. Tabii ya doğru.
Kardeş neden şimdi yok?
Şimdi millet rahatlığa alışmış. Ben bu Yeşilyurt köyü eski muhtarlarından. Anladın mı?
İyi.
Köyümüzde 5-6 kol hayvan çıkardı. Affedersen. Aşağı yukarı.
Danası.
Tabii canım 5 kol, tam 5 kol dediğim yani 5 ayrı ayrı bölüm çıkıyor.
5 kol. Ayrı ayrı anladım ben.
Anladın mı? Eski adamlar affedersiniz öküz koştuğu zaman alaflarını temin ederdiler. Yemlerini yani. Kaba yemini, diğerini. Şimdi arkadaşlar söylüyor ya parayla alıyoruz. Şimdi çalışma yok. Ciddi inşaatta çalışıyorlar. Bedava sen kim? Bedava kim verecek kardeş sen yemi?
Tembelliğe alışmışlar.
Ben 70 yaşındayım.
Peki muhtar. He.
70 yaşındayım.
Tamam.
Şimdi bunlara sıradan sor, herkesin çift çeker direktörü var. Şimdi ona sor ki sen ne edeceksin bu direktörü kardeşim? Hadi sen koşmuşsansa 500 milyar vermiş.
Yakın tut hele, yakın tut sen. He.
Bak yanında adam.
He.
500 milyar vermiş, motor almış, 1600 kilo saman <laughs> olmuş. İşte ha, anladın.
Şimdi muhtar.
Ha.
Şimdi senden bir kitabın ortasından biz bir konuşalım.
Tam ortasından konuşuyoruz.
Ha, kitabın ortasından konuşacağız.
Ha. Ortasından konuşuyoruz.
Şimdi benim buradaki köylüm efendim yonca, korunga, fiğ, sıraj mısır da yapıyor musunuz burada hiç?
Evet, doğrudur. Doğrudur. Bazen yapanlar da vardı.
Ha, onu da yapmalısınız.
Evet, evet.
Yani kesif yemi burada üretebilir.
Tabii, he canım bizde suyumuz da has kardeşim.
Ha, suyu da kas, mikrofonu bir yakın tut.
Suyumuz da güzel. Evet, suyumuz da güzel.
Şimdi gerek öteki tarafa.
Evet.
Saman, bir müsaade.
Evet.
Bir müsaade et az. Gelelim samandan yem durumuna.
Arpamız, buğdayımız, con kesmemiz, sarıbaşımız olur.
Evet, evet. Tabii canım.
Olur. Ha.
Hem de çok süper oluyor.
Çok da güzel. O zaman kırma yemimizi de biz yaparız.
He.
Bizim yeme ihtiyacımız yok.
Allah'ın izniyle.
Burada bizim sıkıntımız şu olabilir burada.
Evet.
Mazotun yüksek fiyatı olabilir.
Evet.
Bir de tarlaya sepeceğimiz gübrenin fiyatı bizi biraz zorlayabilir.
Evet. Ondan doğrudur da zaten yarısını devlet ödüyor kardeşim.
He.
Şimdi bu mazotun olsun, gübrenin olsun.
He.
Fakat ne yapıyor? Biraz zamansız yani. Mahsul zamanı vermediğinden şimdi vatandaş alıyor. Kendi için güzel bir şey. Harcı bol o parayı kendi işlerine harcıyor işte, füzuli işlerine veya evinin masa.
He. Yani biraz zamansız olduğundan mı sıkıntı yaşıyoruz?
Mevsimsiz verdiğinden. Diyelim ki bunu şimdi gübre zamanı verse devlet o parayı alıp gübresini alacak. Şimdi veriyor böyle diyelim ki Şubat'ta, birinci ayda adamın da hoşuna gidiyor.
Anladım.
Evin ihtiyaçlarını gidiyor. Ondan sonra mazot oldu bilmem ne. Veriyor zaten yarısını kardeş. Daha hepsini devlet yapsın. Sen yat, yat ye. İşte ben müsaade etmedim. Bak ben güzel bir şey konuşacaktım.
De, dinleriz.
Ben 70 yaşındayım. Ben 200 teneke tohum ekiyorum. 200 demirli.
He.
Sen köylüsen ya anlarsan demirli ne dediğimi. 200 teneke.
Şimdi ben şehirliyim ama hiç sorun değil. Ben anlıyorum.
Bilirsen şehrin yarısından çoğu çiftçiydi.
Ben her şeyi biliyorum. Sen de.
He, çoğu çiftçiydi.
Sen de, sen de. Ben her şeyi biliyorum.
Ben ha şimdi 30-40 tane hayvanım hep kendi mahsulümden bakıyorum. Bu sene için konuşuyorum. Bir kuruş para verdiğim yok.
Hı.
Ya ben 70 yaşında ekiyorum, adam değilsin. Ben dinledim, sen orada konuştuğun adamlar hep benim oğlumun yaşındalar. Şimdi çalışma daha güzel. 500 lira yövmeye gidip çalışıyor.
Kardeş şimdi aman gidin.
O misilli tarlaları var. Ekmiyor.
He.
Baba burada komşunun bir tanesi söyledi ki, dedim ki hacı bizim Hacı Nurullah. Dedim hacı saman dedi ihtiyaç var. Olmaz mı dedi kardeş, babam bir çift öküzüyle 50 teneke tohum ekiydi. Şimdi biz iki kardeş traktörle 40 demirle ekiydi. <laughs> Tabii tohum olur. Olur mu? Ondan sonra kara oğlana yeme dayan. 310, 360, 380 al. Alma kardeş, çalış.
Şimdi muhtar senin dediğinden çok kötü bir duruma düştük biz.
Ha?
Yani sebep şu.
Neden sebep? Ha.
Şimdi eskiden çoroş koşulurdu.
Doğrudur.
Efendim tırpan, orak, dırmık vardı.
Doğrudur, evet, doğrudur.
Bugün bunlar hep makineyle yapıyoruz elimizi sürmeden.
Doğrudur, evet. Evet.
Peki
Bunların çoğunun bak şimdi komşunun hemen hemen dörtte biri, hepsinin traktörü var da dörtte birinin balya makinesi de var. Bak balya makinesi de var.
balya makinesi de var.
Şimdi adam ne diyor? Benim saman ihtiyacım var. Tarlan var mı? Ekte ihtiyacın gider kardeş. Ekme yok, çalışma yok.
O zaman bu tembellik mi var bu işte?
Sözün doğrudur, doğrudur.
Şimdi ne var bunun?
Sözün kısası yani Eskiden de bayanlar da şeye yardım eder. Şimdi öyle bir şey yok kardeşim. Hanım evden dışarı çıkmıyor. Anladın mı?
Ama muhtar biz üretmezsek biz beter oluruz.
He. Ya üretmezsen işte şimdi parayla alır güzel güzel bayılırsın. <laughs> Ne güzel ya.
Peki teşekkür ettim muhtar.
He. Kurban yaklaşıyor. Kurbanda da satar mallarını götürür.
Yerine nasıl koyacağız?
İlhan Gülhan'a verirsin ondan sonra.
Yerine nasıl koyacağız?
Ya onu o düşünecek. Benim için bir sıkıntı yok. Benim için sıkıntı yok. Tamam.
Evet, teşekkür ettim muhtar.
Ben teşekkür ettim abi. Ben teşekkür ettim.
Sevgili izleyenlerim, kaç dönem muhtarlık yapmıştın? 4 dönem muhtarlık yapmış, kitabın ortasından söyledi. Vallahi benim bir günahım yok. Kardeş siz de dinlediniz.
Bak komşum da, bak ben şahsi konuşmuyorum. Bak komşularımız da hep burada.
He.
Ben 4 sene yaptım ama hiçbir zorunla değil. Komşularımın güzelliğiyle, haslığıyla. Bak bizim bu köy kalabalık bir köydür. Olduğu günden İslam'a eğimli bir köydür. Bak bizim camimizde devamlı her sene, bazı sene 3 olur, bazı sene 2 olur. Kur'an-ı Kerim okuruk.
Ya şimdi ben bak şimdi.
Anladım he.
Allah muhabbetinizi bozmasın.
Allah razı olsun.
Şimdi Bayburt'un her tarafından yerleşmiş bir köy.
Evet. Aynen doğru.
He.
Doğru. Sorsan burada Bayburt, bu köyün yerlisinden hiç kimse yok.
Bayburt'un her tarafından gelene burada yerlisi kimse yok.
Evet, evet, he.
Ama maşallah subhanallah.
Evet. Yok, muhabbetimize söz yok.
Allah nazardan saklasın.
Gerçek öyle.
Dört dörtlük bir köysüz.
He, bak ben ne diyorum? Ben 4 tane muhtarlık yaptım.
Dört dörtlük köysüz.
Komşumun hepsinden ben yerden göğe kadar razıyım. Bunlarla her iş yapılır. Ve bunlarla yaptığımız için biz bu külliyeyi yaptık.
Evet.
Yapanın da, yaptıranın da, sebep olanın da hepsinin ölmüşlerine rahmet olsun.
Amin.
Bugün Hacı Metin'in de ruhuna dua ettik.
Edin kardeş.
He, he kardeş.
Edin.
Hacı Köprücü'nün de ruhuna ben kendim
Evet.
minaremizi de o yaptırmıştı aşağı yukarı yarı parasını. Hepsinin kabri nur olsun kardeş.
Allah razı olsun. Evet.
Biz de yani onların emeğini boşa vermedik. Onların hakkında tabii, tabii.
Burada dua, burada Kur'an okunup dua ediliyorsa o da şeyini alıyor.
He, aynen öyle, aynen. Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ettim. Kardeş size doğru geleceğim. Hacı bir dur. Size doğru da bir gelim. Şimdi bu kardeşim benim 23 yaşında. 23 dedin öyle mi?
Buçuk.
23 buçuk yaşındaymış. Kardeş, senin de düşünceni alalım. Mikrofonu şöyle yakın tut, gürültünü bırak.
Kardeşim ben Bayburt'un Balca köyündenim.
Balca.
Heh. Şimdi ise burada oturuyorum.
He, Balca'nın eski yeni ismi neydi?
Komşuluklu. Berneköy.
Berne. Evet, Berne'den birkaç.
Buranın beni cezbeden bir şey komşuluğu, arkadaşlıkları, büyükleri, sevenleri, küçükler sayanlar. Yani burası bir başka bir köy.
Ya misafir kabul ediyorsunuz, biz de gereken ne dersiniz?
Buyurun kardeş buyurun. Ben de geldim yerleştim buraya. Ev yaptım.
Gel, ben de gelim yerleşim.
Hem bu köyün eniştesiyim hem dayımlar buralı.
Oo, senin iş karışık.
He, benim işim karışık. He.
Peki, dışarıdaki insanlarımıza bir söyleyeceğim var mı?
Arabayı iyi yerde açmış.
He.
Kardeş, dışarıdaki insanlara ne diyeceğim? Bir şey diyeceğim bir şey yok. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Amin.
He.
Senden konuştuk mu? Yok, kaçırttık seni. Dur. Evet. Senden de bir görüş alalım günümüzün
Çiftliği hayvancılık üzerine değil ki destek şey oluyor.
mikrofonu yakın. Şimdi az önce muhtarın dediklerine ne diyeceksin sen?
Kazanç var. Ha. Bak şimdi benim 6 tane hayvanımı iptal ettiler. Dana, körpe dana. Yok 6 aylık olacak, 7 aylık olacak. 6 dananın desteklemesi gitti. Köylüye diyor ki hayvana destek verir. Hani ya?
He.
Benim 6 tane danamın desteği kayboldu. Ondan sonra yatana kömür verir. Yatır adam kömür verir. Ben 7.000 lira tonla kömür vereceğim. Yatana kömür verir. Bir kişi, bu köyde bir kişi hakkı var kömürün. Daha başka bilmiyorum. Bütün komşulara selam söylerim.
Belki bir de selamını alalım dışarıdaki hemşehrilerimize.
Komple komşulara selam söylerim.
Tamam, eyvallah. Evet kardeş. Sen ne diyorsun?
Valla ne diyeceğim ben?
İsim soy isim alın.
Cahit Akbal, Yeşilyurt Köyü sakinlerinden Cahit Akbal.
He. Maşallah. İyi.
Kardeş ben bütün dışarıdaki komşularımın herkesine selam söylüyorum.
Aleykümselam.
Durumumuz çok iyi, Allah'ıma şükür olsun. Kardeş o ağlayanlara bakma sen, boş ver ne diyeceksin?
Boş verdi yani.
Kadir yürü, kıdır yürü, hemşerim.
Hiç sorun yok.
Ona sen bakma o ağlayanlara.
Peki kardeş. Peki abi Maho Ağa hakkında ne düşünüyorsun?
Allah'ım işini rast getirsin. Kimsin?
Maho Ağa. Sizin köyünüzün bir ağası var.
Maho Ağa, Maho Ağa'nın bir de Zero Ağa vardı.
İyi.
157 yaşında ölmüş. O da Bitlisliymiş.
150?
He, 157 yaşında ölmüş.
Yapma ya.
Ya kızı var ya hayatına doyamamış babası diyor. Hayatına babam doyamadı.
Ya gerçekten 157 yaşında mı ölmüş?
He, 157 yaşında ölmüş de kardeş kurban olum.
O ne ömür varmış adamda maşallah.
Oo, Maho Ağa çok yaman bir Maho Ağa'ydı.
Peki, teşekkür ederim.
Hayırlı cümle.
Evet sevgili izleyenlerim, artık ben de çayımı içmeye başlayabilirim. Evet. Herkesin şöyle bir tanıttık, sohbetimizi yaptık. Ama şöyle özetlemek gerekirse muhtarımız, eski muhtarımız dedikleri benim kafamı çok kurcaladı. Evet, çok kurcaladı gerçekten. Seni de mi kurcalıyor? Ya muhtar az dur. Ya sizin şu ağa hakkında hiç konuşmadın ya, bu Maho Ağa. Abi Maho Ağa'ya bir hele bir gel ya. Bu nasıl bir insandır?
Şimdi Maho Ağa bizce iyi bir insandır. Fakat Maho Ağa şimdi bu yaşta düşmüş paranın derdine.
İyi insandır.
Ha, Maho Ağa'yı hanımı da göremiyor. Sen nerede göreceksin kardeş? <laughs> Şimdi Maho Ağa'yı ben arıyorum bazen, neredesen Kars'ta.
He.
Ertesi günü Yassı Mehli arıyorum, neredesen Giresun'da. Maho Ağa'nın işi de bu. Sen onu bu.
Ama ağa adam demek.
Ha bulamazsan.
Ağa yani.
Ha, ağa canım, ha ağa.
Ağa kardeş.
Ha, ağa. Ha, Allah işini rast getirsin.
Onu soracağım.
Allah işini rast getirsin kardeş.
Manastırlı Maho Ağa kim? Onu soracağım. Pazarda bulurum onu ben.
Muhayyide'den
Maho bilmezler la Maho Ağa diye. Möhter. O hatırımda kalmaz da Maho kalır. Sadece ben Manastırlı dedi mi tutur. Alışverişçi. Tamam. Evet, burada selam olsun ona. Selam olsun ona. Pek hayırlı akşamlar diliyoruz Manastır köyümüzden. Kardeş, bir iki şeyi şu an yayında camimizi çektik, günümüzün ahırlarınızı çektik. İnşallah Manastır köyümüzü ne yapıyoruz? Elimizden geldiğince şöyle bir kısa bir şekilde bir tanıtacağız. Buradan bütün Manastır köylülerine selam olsun dışarıda. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.